Evet arkadaşlar, bakın yapmış olduğumuz böcek bu şekil, her şeyi tamamladık. Daha önce şu arabayı biliyorsunuz, bir robot yapmıştık. Bir otomatik makasla kullanmıştık. Daha sonra bir de kaplumbağa da kullanmıştık. Yani robot bir de kaplumbağa yapmıştık. Şimdi bu arabanın şimdiki videomuz aynı oyuncak arabada. Şimdi robot bir böcek yaptık. Bu robot böceğin biraz daha farklı olma sebebi arkasına romok bağladık. Yani üstüne yük koyacağız. Bakalım taşıyacak mı? Hep beraber görelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz için de teşekkür ederim. Bakın üstüne 3 tane pil koyduk. Bu şekil taşıyor. Bir iki tane pil daha koyalım. 2 tane pil daha koyduk. Evet, bu şekil yükü taşıyor. Evet. Üstüne bir de elimizde bir metre var. Onu koyalım. Evet. Yükü bayağı ağır oldu. Gayet güzel çekiyor. Evet, bu şekil araç, yani böcek robotumuz bu şekil yük taşımış oluyor. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.